Hey dostum, Buckshot Roulette'in 3. bölümüne hoş geldin. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer biraz farklı olacak ama. Şu ilacı alacağım. Bu arada oyunu Türkçe yaptım. Gerçi gördüğünüz Türkçe yaptığımı da. Haplar kullanılsın mı? Araç kullanma becerini olumsuz etkileyebilir. Kullanalım hapı. Aa, buradaki adam gitmiş. Burada adam vardı. Şimdi ne olacak bakalım. Tamam. Hemen bir isim girelim. Tamam, yeterli bu. Evet, yine 3 seviye var. Biraz zor olacak bu galiba. İçki. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Dur, yazıyordur orada ne oldu. Bir dolu bir boş. Güzel. Bir dolu bir boş. Heh, tamam. Şimdi yarrağı yedin. Heh, oldu. Bir canı kaldı. Bıçak. Bıçak. Bu ne oğlum? Ha, daha veriyor, bir dakika. Telefon gibi bir şey geldi. 4 dolu 4 boş. Tamam, 4 dolu 4 boş. Bu ne? 4 dolu 4 boş. Ne yapabilirim? Tamam, aldım bunu. Boş. Tamam. Heh, oldu. Yaptık. Kazandık. Amık kazandı. İkinci seviye. Şimdi daha farklı şeyler gelir muhtemelen. İçki. Telefon. Ne bok yarıyor oğlum telefon? Ne olduğunu bilmiyorum bunun. Alalım. 3 canımız var. 3 dolu 3 boş. Tamam. 3 dolu 3 boş.
Şunu kullanalım. 3 dolu 3 boş. Bu ne? Bunu kullanmayacağım. Tamam. 3 dolu 3 boş. Şunu kullanayım. Tamam. Anlamadım bir şey o telefondan ama. Tamam. Yarra yedik. Ne olacak? O telefonun ne işe... Kuru sıkı diyor. Kuru sıkı ne? Ha bir dakika. Hadi. Canımız gitmesin. Bir şey olmadı. Tamam. O ne işe yaradı anlamadım bu arada. Hayda. Öldük. Tamam, bir canımız kaldı. Alırız bence. Heh, gelsin eşyalar. Sigara gelsin. Lan ben bunları ne yapacağım? Bana sigara lazım. Yok. Ha. İki dolu bir boş. Hayır, bir boş. Bir dolu iki boş. Bir dolu iki boş. Sıkalım. Ha siktir, öldük. Onda şey var, şu materyalden var. Heh, kullandı onu işte. Ondan var diyecektim. Ulan öldük ya.
Amına koyayım. Hiç iyi olmadı bu. Tekrar alacağım. En baştan başlatmıyordur inşallah. İkinci seviyeye geldik yani. Tamam, tekrar geldik. En baştan başlattı. Tamam. Şimdi ağzına sıçtım seni. La oğlum şu telefonu verme ya. Bir boka yaramıyor. Bir dolu bir boş. Güzel. Bir dolu bir boş. Şansımı deneyeceğim. Tamam. Olabilir. Tamam. Oldu. 4 canımız var yalnız. İkimizin de. Gerçi onun 3 canı kaldı da. 3 dolu 3 boş. Tamam, 3 dolu 3 boş. He. Ne yapabilirim? Tamam. 5. Şöyle yapayım. Atalım şunu. Dolu gitti. Has siktir. Tamam. Tamam. Bir şansım daha var. Bir daha deneyeceğim. Anasının amı ama ha. Olmaz ki böyle. Al yine öldük. Canını fullledi piç.
Kendine sık. Hayır, bize sıkıyor. Yine bize sıkacak. Hassiktir. Bir canımız kaldı. Aga öldüremezsem oyundan çıkarım bu arada. 3 dolu 4 boş. İçelim bir sigara. Kesin dolu çıkar ha. Ha ne dedim ben? Ona sıkacağım. Heh, tamam. Aa, bir canı daha gitti. Eşitlendi canlarımız. Aha, kazanıyoruz galiba. Hadi. Tüh be. La benim de bir canım kaldı. Eşitlendi. E bitti ki mermi. Alalım şunu. Şunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Tamam. Şimdi ağzına sıçacağım seni. Tamam, bu boş.
Tamam, bunu kullanalım. Heh, kazandık. Yarak kazandı. Bitireceğim bu oyunu. Şimdi ne gelecek? Sigara güzel. Büyüteç çok iyi. İki tane büyüteç var ama orada. 4 4 boş, 3 dolu. 3 dolu 4 boş. Tamam. 3 dolu 4 boş. 3 dolu 4 boş. 2 dolu 4 boş oldu. Tamam, çok ilginç dediğine göre bize sıkacak. Kullandı onu da. Tamam. Ateş etti, tamam, sorun yok. Sigara içeriz. İki tane sigara çıksa çok iyi olur. Sıkalım ona. Aa, bitti galiba dolular. Dolu bitti, hepsi boş. Aa, bunu da kazandık. Aha 3. Hadi lan kazanırız. Hadi lan kazanırız bunu, kazanırız. Sigara ver, çok iyi. Bunu vermeseydin iyiydi. Tamam. Bir dolu iki boş. Tamam. Bir dolu iki boş. Tamam. Kendime sıkacağım. Ne alabilirim? Şunu al. Tamam, sık ona.
Hah tamam. Bir canı gitti. Hayda, o da bizim bir canımızı götürecek. Lan sigaramı aldı piç. Sigaramı çaldı. Hayda. Bir sigara çıksa çok iyi olur. Bıçak. Bıçak. Lan sigara çıksın amına koyayım. 4 boş 3 dolu. Tamam, 4 boş 3 dolu. Şimdi 4 boş 3 dolu. Tamam, bağlayalım şu piçi. Sıkalım ona. Heh tamam. Bir tane şundan içelim. Dolu çıkmasın. Ha, boş çıktı. Hadi kazanırız. Kazandık. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oldu az önce? Allah Allah, anlamadım bir şey. Tamam. Öldürelim şunu.
Tamam. Bir canı daha gitti. Bu böyle sonsuza kadar gidecek mi? 4 dolu, 3 dolu, 4 boş. Tamam. Tamam. Öldürelim şunu. Ya oğlum bu ne ya? Bu oyun böyle bitmez ki. Ben kapatıyorum bu oyunu. <laughs> Cidden kapatacağım. Oğlum kapatacağım videoyu. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.